Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Arkadaşlar e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca like atmayı da unutmayın arkadaşlar. E, arkadaşlar diğer videolarımı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Like ve yoruma abone olun. Bırak ya, attığınız yorumlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız önceki videomuzda P U B G'de bayağı bir kişi vurmuştuk. beş leş mi ne vurmuştuk hatta. Hatırlamıyorum o kadar. Sanırım beş leş vurmuştuk. Arkadaşlar izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Diğer P U B G videomu. O çok fazla, otuz dakika oldu mesela. Ya bu yirmi dakika, otuz dakika. yirmi dakika olur ya. Çok olmaz. Bu arada P U B G'yi yeni yüklemedim. P U B G'yi silip de yeniden yüklemedim. Böyle olması normal yani. Bilmiyorum neden olduğunu ama. Aa, biz sizlerle birlikte helikopterli arenaya gireceğiz. Yani Erangel ama helikopterler var. O haritaya gireceğiz arkadaşlar. Güncelleme. Bir dakika. Niye girmiyorum P U B G'ye? Ha, bekleyin arkadaşlar. Birazdan girer. Umarım girersin. Abi hadi be. Arkadaşlar P U B G'yi sevenler varsa e, bana P U B G'den istek atıp arkadaş olabilirsiniz. Adımı zaten biliyorsunuz. Adım Kekoliş. Direkt Kekoliş yazdığınızda adım ilk de e, çıkacak orada. Arkadaşlar isteği atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beraber oynayabiliriz. Evet, P U B G'miz başlıyor. Biraz sesini kısalım. Kıs abi kıs. Tabi ses kasmadan da oynayamayız da. Tamam, bu kadar ses yeter ya. Duyarız, o kadar da sağır değiliz.
Bakalım. Evet. Seni geçelim. Seni de. Hadi geçsene. Ve biz yirmi iki seviyeyiz. Gördüğünüz üzere buradaki arkadaşlarımız var. Bizim de. Siz de arkadaşlık isteği atabilirsiniz bana. Adımı biliyorsunuz zaten. Üstte yazıyor. Kekoliş. Şu kral ta tacın olduğu yanında yazıyor. Kekoliş. Zaten ben size söyledim. Bence hemen arkadaşlık isteği atsanız iyi olur. Neyse biz ödüllerimizi alalım. Güzel. Ee, bu kim? Adı Konka. Neyse artık. Kardeşim biz video çekiyoruz şu an. Senle oynayamam yani. Biz tek başımıza oynayacağız. Sen gider misin lütfen? Envanterimize bakalım ne gelmiş. Ee, bu arada biz erkek olmayacağız. Kız olarak oynayacağız. Gördüğünüz üzere üst tarafta, sağ üst tarafta e, doksan üç bin liram var. Bayağı param var. Neyse biz dediğimiz haritaya geçelim. Aa, kutup modu o. Arkadaşlar yeni gelmiş bu. Yeni gelen oyunla sizlerle oynayalım. Kutup modunu. Yeni gelmiş arkadaşlar. Oynamayalım mı ya? Tam videodayken P U B G'ye de çok girmiyorum be. Olsun. Başlayalım hemen. Arkadaşlar şu üçü de efsanevi e, karakterler. Yani silah desenleri de efsane. Çok güzel abi. Ben silah desenlerinden almak istiyorum. Zaten eski hesabımda e, otuz altı seviyeydim ve Scar'lım vardı. E, desenli ama süreli değil. Kalıcıydı. Bir tanesi süreli, bir tanesi de süresiz. Hatta ikisi de süreli diyebilirim. Unuttum. Hatırlamıyorum yani. Arkadaşlar e, bu arada bu haritayı yeni görüyorum. Daha hiç oynamadım bu haritayı. Yeni geldi sanırım. Galiba. Biz de kartopu atalım. Gel lan. Kafana headshot. Onunu satayım. Ne yaptı lan öyle?
I need a weapon.
Arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum aslan gibi kükredi. Oğlum sen aslan mısın lan? Yalnız ne iş? Arkadaşlar yeni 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 oyuna şeyler gelmiş. Yalnız bu desen de, uçağın deseni de çok güzel ya. Neyse biz atlayacağımız yeri seçsek, seçsek iyi olur. Konuşamadım.
Ee, şuraya atlasam iyi olur. Tam bura. Umarım kimse olmaz. Evet. Dedik ve bile inmişler. Neyse boş verelim biz. Biz oyunumuza bakalım. Ee, şöyle gitsem daha iyi olacak. Oo, bayağı bir ev var. Bizim için iyi ve araba varsa da çok güzel olacak. Evet, aşağı inenler var. Biz hemen şuraya inip loot kassak iyi olacak. Onlar orada, biz burada ve onları öldürelim. Güzelce. Oh, bu ne? Bir dakika. O aldığım şey ne? Ağaç dalı. Oğlum sanki Survivor gibi ağaç dalı toplam aldık lan. Aha yine ağaç dalı. Oğlum Survivor'a çevirmişler oyunu yani resmen. Ama oyun da güzel ha. Cidden üst katı yok mu bunun? Evet. Üst katına nereden çıkılıyor? Allah Allah. Hem buradan ya. Araştırıyor bizi de. Aha üç seviye çanta. Çok güzel. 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 Bak biri sıkıyor. Ölecek şimdi. Sen neredesin sıkıyorsun da? Silah bulsam var ya. Ah, yeni silah lan bu galiba. Neredesin? Güzel, biz burada takılalım. Güzel mod lan. Oğlum sıkma şunlar. Ağaç dalı ne işe yarıyor arkadaşlar? Yorumlara yazabilir misiniz? Ağaç dalları ne işe yarıyor? Oo, kar doksan buldum. En iyisidir koçum. En iyisi. Kar doksanla hepinizi vurmak. Adam olun bak, bende kar doksan sekiz var. Sakın ha diyeyim dışarı çıkmayın. Ölürsünüz. Şunu alsam daha iyi olacak. Değil mi? Evet. Ee, biz yukarı çıkalım. Yukarıdan herkesi tarayalım. Molotof var. Bir dakika. Dürbün de yok ki. Ee, bizim arkadaşlar ölmüş lan. Aa, bu ne? Şunu atalım. Şunu da atalım. Isınma paketi. Vay, oyun bayağı güzel olmuş be. Arkadaşlar hiç oynamıyorum bak. Bakın hiç oynamıyorum ve sizlerle birlikte standoff, standoff iki videoları çekiyorum. Kay mı?
Ya ciddi misin? Oğlum oyunu şeye çevirmişsiniz ya. Hani şu Free Fire var ya. Oyunu ona çevirmişler ya. Onda da havada giderken süzülürsünüz ya kayla. Kaykayla. Neyse artık işte. Ona benzetmeye çalışmışlar. Ama süper olmuş ya. Nereden sıkıyorsun ya? Oo, en sevdiğim. Alsana kardeş. Aldın sonunda be. Bu arada şu gereksizleri atalım. Yokmuş. Hiçbir gereksizim yok. Bir sürü gerekli var zaten. Niye açtık? Neyse boşver. Hemen üst tarafa gidip bakalım. Bu ne? Isıtıcı kullanmak için dokun. Abi! Abi sen şaka yapıyorsun. Bunlarla adamı görebiliyor muyuz?
Search for vehicles.
He, bu ışık yapıyor. Çok iyi abi. Ve adam görebiliyor muyuz bununla? Hayır, göremiyoruz. Keşke böyle öz- özellik olsaydı. Daha iyi olurmuş, neyse. Yine de güzel olmuş ama ya. Hakkını verelim. Buraya baktık mı? Bakmamışız demek ki. Şunları bir yapayım da ben. Ha, dört x buna değil buna. Şu, bir dakika, şu dört x atalım. Artık gereksiz olduğunu anlıyoruz. Ee, buradan inelim. Şu arabayla gidelim buradan. Zaten nasıl olsa kar doksanımız var. Biz bir de sekiz x. Hayır hayır abicim hayır. Güzel. Yanlış tarafına, yanlış tarafa gittim diyorum. Konuşamıyorum. Ve geri dönüyoruz. Evet. Çünkü yanlış tarafa gidiyorum. Ev var orada. Umarım kimse gitmemiştir. O ev benim. Güzel güzel güzel. Biraz daha yakına çeksek. Güzel güzel. Şu kayma olayı güzel olmuş, olmuş da. Yani böyle uzun bir dağ. Oğlum bunlar neden açık böyle? Çok güzel olmuş. Abi burayı kim deldi lan? Sanki araba çıktı buradan, kamyonet. Biz bundan bulduk. Ve aldın mı? Ciddi misin abi? Yoksa bitiyor mu lan bu enerji şeyi? Işık saçan şey. Sen galiba bitiyor. O yüzden iki tane aldım. Belki daha da çok alabilir.
Bilemeyiz. Güzel abi, burada da çok ev varmış. Yokmuş. Ve hiçbir loot yok ya. Abi güzel bir silah. Ee, G otuz altı iyi de. Abi bana M dört yüz lazım. M dört yüz daha iyi. Arkadaşlar M dört yüzü sevenleriniz varsa yorumlara yazabilir. Win doksan dört mü? Abi sen şaka yapıyorsun. Güzel. Ama ihtiyacım yok. M dört istiyorum. Lütfen bana M dört ver ve yanlışlıkla ee, neden oraya dokunuyorsun anlamıyorum. Tamam, burada hiçbir şey yok. Abi şöyle neden hiçbir şey koymuyorsunuz yararlı? Bu ne abi? Ağaç dalı ne? Ne yapacağım ben onunla? What? What? What abi? Tavuk var. Ölüyor mu bu? Ölüyor. What? Abi? Çiğ tavuk der. Yemek de yiyoruz yani. Abi oyun cidden Survivor'a dönmüş. Vay canına abi. Güzel, bununla gidebiliriz. Abi çok iyi değil mi ya? Güzel dur. Nasıl kaydı ama? Abi çok güzel olmuş. Ya abi cidden. Cidden çok güzel. Abi heyecandan konuşamıyorum. Çok güzel abi. Oyun Survivor'a dönmüş. İnanılmaz bir şey ve burada biri ölmüş, hiçbir şey yokmuş. O yüzden ölmüş. Yani bu odunlarda da ee, heyecanımdan konuşamıyorum abi. Bu odunlardan da e, ağaç dallarıyla da da e, şey yapabiliyoruz galiba.
The blizzard will arrive in sixty seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Ateş yakabiliyoruz. Konuşamıyorum artık heyecandan. Nasıl bir mod bu? Ama diğer modlardan en iyisi bu. Kayarak da kaçabiliyoruz ha. Bu iş cidden. Ya niye sıkıyorsun ki? Biri mi? Mermiyi dolduralım yoksa öleceğiz. Aha, bir sürü mermi al.
Abi hıçkırım tuttu ya. Arkadaşlar e, bir, bir taktik var. Arkadaşım bana dedi ki şöyle ona kadar nefesini tut.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Ne? Ciddi misin abi? Abi ciddi misin? What? What? Yok artık. Yakabiliyor muyuz? Abi yok artık. Yok artık. Abi inanamıyorum. Güzel. Denize inmeyelim. Ölüyoruz abi. Sanırım bu rüzgar. Çıkınca ölüyoruz galiba. Eve girsek iyi olacak. Yoksa canım gidiyor. Şunu kullan. Abi cidden oyun Survivor'a dönmüş. Ateş mi yakmalıyız? Abi oyun zor. Hani cidden zor. Isıtıcı ala alarsak en iyisi olabilir. Belki bununla gidebiliriz. Değil mi? Evet, gidebiliyoruz. Nereye gidiyoruz ki biz? Şu an bizi ısıtıcı ısıtıyor yani. Çok güzel olmuş oyun. Lan yanlış tarafa gidiyormuşuz. Bir dakika. Arkamızda birileri var. Taş yukarıda. Neredesin? Gel buraya gel. Öyle sıkarsan ölürsün. Yalnız yiyoruz. Yiyoruz şunu al. Isıt bizi ya. Bununla gezmemiz lazım herhalde. Ciddi misin ya? Ciddi olamazsın abi. Ama oyun çok güzel olmuş. İyi ki üç tane almışız. Lazım. Bundan bayağı lazım yoksa ölebiliriz. Aynı alan gibi lan. Etrafımızı sarıyor. Ve soğuktan koruyabiliyor bizi. Çok süper olmuş. Neyse biz eve girsek iyi olacak. Aa! Yakabiliyor muyuz? Bir dakika, şu elimdeyken yakamıyorum. Evet. Ne düz ve açık alanda bir ateş. Güzel.
Isıt bizi. Yoksa canımız gidecek. Arkadaşlar şu bastığımız şey neydi? Sanırım canımız bundan gidiyordu. Aa, anladım olayı. Ee, bize e, ateş direnci veriyor. Yani soğuk direnci. Bizi sıcak saklıyor bu şey. Çok iyi abi, anladım. Artık gidebileceğiz. Çok güzel. Gördüğünüz üzere etrafta gezebiliyoruz. Güzelce. Neden? Çünkü ısıtıcı sayesinde çok güzel bir yerlere gidebiliyoruz. Niye sıkıyorsun? Buradan çok güzel kayılmaz mı be? Neyse ama bizim işimiz o değil. Oyun fena donuyor. Ciddi fena donuyor. İçeri girsek iyi olacak. Niye sıkıyorsun? Ulan niye sıkıyorsun? Al şunu al. Isıtsın bizi. Güzel.
The blizzard has passed.
yirmi saniye. Güzel ya. Çok iyi. Aa, orada ateş var. Bir ateş yakmış. Oğlum sıkmayın artık ya. Öleceksiniz. Hala sıkıyor. Allah Allah. Nerede bu ya? Anam. Abi öldüm lan. Adam oraya saklanmış. Girmiş içeri, ben de diyorum ne ses var. Arabasını da park etmiş. Merak etme arkadaşlar, bir daha oynayacağız. Ama çok kasıyor ya. Cidden çok kasıyor ya. Yok sonra açacağız. Ama öldük. Ama oyun cidden zor yani. Bir daha oynayacağız arkadaşlar, videomu bitireceğim. Abi öldük. Adam pusu kurmuş. Pusu. Pusuya yatmış orada beklemiş ateşin içinde. Belki ölüyor. Senin ateş direncin yok mu?
Of. Arkadaş bu ne ya? Uy. Biz bu kadar atlayabiliyoruz. Yani süper iş bir şey diyebilirim. Bir şey diyebilirim. Güzel, sen hiçbir yere atlayamazsın. Ne? Kay mı? Yine mi kay? Ha, burada kar var. Bir dakika, kaymak istiyorum. Aha, kayamadık. Maç dön. Eee abi bu şey. Ee, ne aranasıydı bu? Abi bu şey aranı. Villa var. Çünkü abi biz şuraya insek daha iyi olur. Çünkü öleceğiz diyebilirim. Öldük de zaten adam pusuya kurmuş. Herkes diğer tarafa gidiyor. Biz bu tarafa iniyoruz. Güzel abi. Beni takip edenler var mesela. Arkadaşım iki kişi indi. Biz de iki kişiyiz. Yani üçümüz de Türk'üz. Çok güzel oldu abi. Evet, biz şuraya inelim. Bakın arkadaşlar, arkadaşım beni takip etmiş. Çok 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 teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğin için. Güzel. Evin içine girmedik. Güzel. Bir şey göremiyorum abi, şu an donuyor. Çünkü. Ne yapıyoruz? M dört yüz mü? Harbi M dört yüz. Sizin işiniz şimdi bitti ulan. Oğlum sizin işiniz şimdi bitti. Umarım fırtına gelmez. Fırtına gelirse işimiz kopar. Kopar gider yani. Yapamayız, bir şey yapamayız. Ha ben ne yapayım U M P'yi? Bana güzel bir şeyler ver. Ağaç dalı veriyor. Ağaç dalı verme. Çünkü bizim zaten soğuğa karşı dayanıklı bir gücümüz var. Bizim arkadaş dört numara nerede? Biri var. Üst katta biri var.
Neredesin? Aha. Ağzına ettim ama. Ne yapıyorsun oğlum sen? What? Abi oyun donuyor ya. Sıkamıyorum bilene. Güzel abi. Çok güzel ya. Abi sıkamıyorum ya. Oyun donuyor. Neredesin? Bomba da yok ki. Ya abi yok artık ya. Ciddi misin ya? Çok fena donuyor oyun. Abi neyse ya. Neyse arkadaşlar, ee, bu video bu kadardı. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.